Tamam. Anlayarak dinlemeyi.
Anlayarak Can kulağıyla.
Beni nasıl dinlemeyi düşünüyorsunuz? Can kulağıyla. Siz? Arkadaş şöyleymiş.
Can kulağıyla.
Ya şimdi şöyle diyeyim. Abi ne yapayım diyor. İsmimi yazmışlar geldik de uğraşma bizimle.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Bakın dinlemek iletişimin en önemli anahtarı. Dinleme türlerine bakar mısınız? Görünüşte dinleme var, seçerek dinleme var, saplantılı dinleme var, tuzak kurucu dinleme var, yüzeysel dinleme var, star olma kaygısıyla dinleme var, bir de dinlememe var. Bakın empatik ve can kulağına dinleme bir tane. Çoğunlukla insanlar yukarıdakilerini yapıyor. Gerçekten dinlemezseniz anlayamazsınız, anlamazsanız da anlaşamayız. Mümkün değil. Allah bize iki kulak bir ağız vermiş sizce. Neden? Neden abi? Niye iki kulak bir ağız vermiş bize?
İletişim kuralım.
İki kulak iki göz.
Niye?
Çünkü çok dinle az konuş diyor.
İki kulak iki göz vermiş Allah.
Allah aynen öyle.
İki dinle bir konuş.
Abi yok, iki kulak bir ağız vermiş ya, niye?
Çok dinle az konuş. İki dinle bir konuş diyor.
Evet, aynen ölçü bu ya. İki dinle bir konuş diye. Peki, diğer soruya geçiyorum. Konuşmak iletişim midir?
Değil, değildir.
Değil mi? Ne yapayım abi şimdi, konuşmayayım mı? Konuşmak iletişim değil mi?
Hayır, sadece konuşmak için konuşuyorsa bir iletişim kurmuş olmuyor çünkü.
Konuşmak iletişimin bir parçası.
Tamam. Konuşmak iletişim farklı. Konuşmak iletişim midir?
Evet, iletişimdir.
Şimdi bu derste şunu yapacağız. Ben soracağım, offside'de kalacaksınız. Bu çok güzel bir şey. Yanıldım, karizmam çizildi diye düşünmeyin. Ne kadar çok hata yaparsanız, ne kadar çok karizmanız çizilirse, ne kadar çok offside'de kalırsanız o kadar çok şey öğreneceksiniz. Bakın, konuşmak iletişim değildir. Konuşmak iletmektir. İletişim olması için
İki kişinin konuşması.
değer vermeniz, kulak vermeniz, güven vermeniz, empatik geri bildirimde bulunmanız, göz teması ve gönül teması kurmanız lazım. Çoğu insan der ya, ya anlatıyorum anlamıyor kardeşim. Nasıl bir insansın? Kardeşim anlatıyorsun da.
Dinlemiyor. Anlamak istemiyor.
Hayır hayır. Anlatmakla iletişim olmuyor. Değer veriyor musun? Kulak veriyor musun? Güven veriyor musun? Anlamaya çalışıyor musun? Göz teması ve gönül teması kuruyor musun? İletişim bambaşka bir şey. Peki empati ne? Empati ne? Nedir sizce empati?
Başkasının yerine kendini koyuyor.
İşte bu. Nedir? Kendini başkasının yerine koyma. Asla değil. Asla değil. Ben şimdi hanımefendinin yerine kendimi nasıl koyacağım? Bak şimdi bir bana bakın, bir buna bakın.
Düşünsel olarak onları
Kaç bin tane ameliyat geçirmem lazım. Mümkün mü? Hiçbir insan kendisini bir başkasının yerine koyamaz. Mümkün değil. Cinsiyet farklı, eğitim farklı, aile farklı, biyoloji farklı, psikoloji farklı, alışkanlıklarımızın farklı. Kendimi bir başkasının yerine koyamazsınız. Empati nedir biliyor musunuz? Bakın.
Kendini tanıma, muhatabını anlamaya çalışma ve uzlaşmacı olmadır. Kendini tanıma, muhatabını, muhatabını tanımaya çalışma ve uzlaşmacı olmadır. Empatinin en yanlış bilinen tabiri de kendini başkasının yerine koymaya çalışma. Değil. Koyamazsınız. Mümkün değil. Eğer anlamaya çalışırsanız o zaman anlaşırsınız. Anlaştık. Ve empati e, geliştirilebilir bir yetenek. Yani kaslar gibi. Ama çaba sarf etmek lazım. Zaman ayırmak lazım. Birdenbire ola-, olabilecek bir şey değil.